Abi ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya'dayız. Sakarya'da sosyal deney çekmeyi deneyeceğiz. Çekeceğiz demiyorum bakın, deneyeceğiz diyorum. Arkadaşım Salim yanımda. Kendisi Afganistanlı. Bugün Kent Park, namı diğer Suriye Park'ta sosyal deneyimizi çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sosyal deneme yapmaya geldik. Ferdi arkadaşımla. Ben normalde Afganım. Beni herkes tanıyor Sakarya'da zaten. Bugün geldik.
Kes lan Suriyeli, bas git yürü. <laughs> Başlıyoruz arkadaşlar.
Abi pardon. Buradan hastane nasıl gidiyor abi?
Hangi hastane?
Hastane biliyor ben.
Hangi hastane?
Abi Adapazarı hastane var. Ne yapamam da?
Ada tıpı mı diyor? Ada tıp mı?
Efendim?
Ada tıp mı?
Ya abisi, hangi hastane?
Hastane ismi.
Akyazı, Karasu, Kocaeli, Toyota. İsmini biliyor musun?
Adapazarı burada.
Adapazarı burası.
Hastane. Burada hastane.
Ya her yeri istila ettiler. Geliyorlar bize Türkçe öğrenmiyorlar ya.
İsmi ne ismi? Hastane ismi ne?
İsmi Salim. Ben Türkçe zor.
Ya anlıyorum Suriye seni. Her yerdesin maşallah, her yer Suriye zaten biz görüyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Evet, hastane.
Ya yürü git. Lazım. Yürü git.
Abi ya ayıp. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi ben hastaneye gidiyor. Burada nerede?
Hangi hastane kardeşim?
O hastane Serdivan. Ben Türkçe yok.
Vallahi kardeşim ben pek anlayamadım seni. Kardeş bakar mısın ya?
Abisi neresin sen?
Abi hastane gidiyor ben.
Oğlum Türkiye'ye geldin niye Türkçe öğrenmiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika birader.
Bir dakika, Türkiye'ye geldin niye Türkçe öğrenmiyorsun?
Abi ben.
Oğlum her yeri istila ettiniz, her yerde Suriyeli.
Tamam, öğrenmek zorunda değil ki.
Abisi öğrenmek zorunda.
Öğrenmek zorunda öyle bir şey yok.
Abi hayırdır ya?
Oğlum burası Türkiye ise Türkçe öğrenmek zorunda bu adam.
Hayır, öyle bir dava yok.
Öyle bir dava yok abi.
Öyle bir dava yok.
Oğlum her yere istila ettiniz ama her yerdesiniz burada Suriyeli ha. Her yerde pislik yapıyorsunuz.
Abi ben hastaneye gidiyorum abi.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Şöyle Abi siz beni mi savunacaksınız, bunu mu savunacaksınız?
Tamam. Öyle bir şey yok. Sen de insansın.
İnsan değil mi o kardeş?
Ya ben de insanım doğru.
Sen de insansın, o da insan.
Sonuçta ben Sakaryalıyım, Türk'üm, bu adam Suriyeli.
Olabilir.
Sen şimdi Suriyeli mi savunuyorsun?
Olabilir. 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 Öyle bir şey olabilir.
Ya abisi siktir git memleketine ya.
Abi ya. Hastane gidiyor. Hastane nerede?
Oğlum Türkiye'ye geliyorsun niye Türkçe öğrenmiyorsun? Suriye hastane. Hangi hastane? Hangi hastane? İsmi söyle.
Abi burada Adapazarı.
Adapazarı.
Burada hastane var ya.
İsmi ne hastanenin? Hani ala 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 yapıyorsun, ismi ne?
Abi hastane ince asla.
Her yerde Suriyeli ya.
İnci mi?
Hastane Adapazarı
Burada yok. Öbür tarafta o. Buradan doğru gideceksin devlet hastanesine.
Ya her yerde bunlar istila ettiler abi ya.
Sen devlet hastanesine doğru git. Sağa dön. Hastane orada. Doğru git.
orada.
Ha doğru git Suriye'ye çıkıyor.
Doğru git.
Sen niye ters ters yapıyor?
Doğru git Suriye'ye çıkıyor. Ya doğru git Suriye'ye çıkıyor. Hadi.
Vurma ama. Sen
Hadi ağzını kırarım.
Ya bak işine ya bırak sen.
niye ters ters yapıyor?
Delikanlı bırak bırak abi.
Ağzını kırarım senin. Her yer Suriyeli olmuş zaten, geri zekalı.
Yapma bırak. Gel buraya gel gel. Bırak gel. Tamam.
Abi söyleyeyim. Abi arkadaş beni vuruyor orada.
Tamam sen git boş ver tamam yürü yok. Sen bak doğru git.
Ne oldu abi?
Doğru git.
Hastane.
شنو عمو؟ واحد ضربك؟
Ya.
Ha neyi arıyormuş? Nereye arıyormuş? He? Nereye arıyor? Hangi hastane?
Türkiye'ye geliyor niye Türkçe öğrenmiyor?
Biraz zor abi.
Bak ilerideki otogarı görüyor musun? Buradan dümdüz git. İleriden sağa dön, solda otogar kalıyor.
Arif ya.
Türkçe de öğren, tamam mı?
Tamam. Sağ ol.
Tamam mı lan?
Abi.
Problem sen polis.
Yürü git.